Hadi gelsin. Gürcü mutfağından Gürcü böreği. Hamuru için iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı ılık süt, bir tutam tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ. İçi için iki su bardağı ceviz içi, üç su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı tereyağı. Üzeri için üç yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı süt. Hamurları açmak için nişasta ve un. Günümüze tatlıyla başlayacağız. Tatlı yiyip tatlı konuşacağız. Gürcü böreğin içinde çok güzel cevizi, şekeri.
Evet, Gürcü böreği.
Şunun güzelliğine bir baksana.
Kesinlikle. Ay süper.
Ya bak, ben bunu böyle çok seviyorum ya.
Eski şeyler çok hem orijinal hem çok güzel oluyor.
Çok ya o kadar hoşuma gidiyor ki böyle şeyleri kullanmak. Ee, birazcık sütü oda sıcaklığına getirdik. Buzdolabındaydı. Ilık olması gerekmiyor ama oda sıcaklığı önemli. Güzel açılabilmesi için.
Aynen öyle. Şimdi ben bir Gürcü olarak önden Gürcü böreğiyle başlıyoruz.
Ben sana yanına geleyim.
Şimdi sizden evet iki buçuk bardak un isteyeceğim.
Ununa yardım edeyim. Şartı ben ölçü kullanmıyorum. Göz kararı yapıyorum. Sen dedim takıl, ben <laughs> onu ölçülendiririm.
Tamam.
Şöyle ben iki kepçe koyarsam bir bardak yapıyor.
Kulak memesi kıvamında bir hamur olacak zaten. Bardağı ayarladığın zaman durabilirsin.
Şu iki buçuk iyi mi senin için?
Tamam. Yeterli. Beş beze yapacağız.
Az değil mi? Peki.
Beş beze yapacağız zaten. Ee, sütü de koyalım. Toparlarken eksik kalırsa ekleriz tekrardan.
Tamam. İster misin koyayım mı?
Tabii tabii ha, dökebilirsiniz. Biraz tuz. Bir de bir kaşık da böyle göz kararı sıvı yağ ihtiyacımız var.
Şu az mı? İyi mi?
Yeterli. Başlıyoruz şimdi.
Evet. İki kaşık sıvı yağ, bir bardak süt koydum. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz.
Birazcık toparlayayım şöyle.
Has Gürcüsün.
Has Gürcüyüm. Annem de Gürcü, babam da Gürcü benim.
Oba, Gürcüler zordur derler. He? Var mı?
Yo. <laughs>
<laughs> Vallahi hep öyle duydum. Benim eski yapımcım Gül'den e, sevgiler, eğer duyuyorsa, e, izleyenler varsa arkadaşlarından selam söylüyorum kendisine. Çok uzun yıllar beraber çalıştık illerdeyken. E, zordu. <laughs> Gül'den böyle şey, hani kendine güveni çok yüksek, çok da güzeldi.
Böyle tatlı, sevimli ama böyle dişlerini çıkardığında da.
Bayağı böyle tırnaklı, dişli olurlar. Ne istediğini çok iyi bilirler. Hakikaten e, severim. Hani böyle sağlam kadınlardır.
Kesinlikle. Şimdi bunu bu kadar topladıktan sonra tezgahımıza alacağız. Çünkü kabın içerisinde çok rahat toplayamıyoruz. Tezgahta devam edeceğiz. Şöyle bir de keselim bakalım.
Bak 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 bak. Ben boşuna demiyorum. Gürcüler güzel mantı yapar.
Göz göz.
Ay mantı diyorum. Ay mantınız da çok güzel ya. Bugün mantımız da var çok şükür ki.
Mantı yapacağız aynen.
Bakar mısınız içine?
Göz göz olmuş durumda.
Müthişsin.
Şimdi bunları şöyle.
Bravo.
Şimdi bu şekilde böyle.
Kaç bez olduğu önemli mi?
Yo değil. Ne kadar? Zaten e, bunu biz yuvarlak şekilde yapacağız.
Kol böreği yapacağız.
Kol böreği şeklinde yapacağız. O yüzden ne kadar beze çıkarsa o kadar.
Tepsimiz nasıl dolarsa.
Aynen o şekilde. Bunları böyle ceviz büyüklüğünde parça parça yapıyoruz.
Şimdi senin anneni alalım bence, şuraya çağıralım. Ne yapıyor aşağıda, kahve içmediyse ben size bir kahve yapayım.
Tamam.
Biraz dinlensin hamurumuz. İçimiz çok kolay çünkü sadece ceviz ve şeker olacak.
Evet.
Bir kahve ısmarlayayım size. Sabah kahvesi.
Sağ olun. Aynen süper olur. Tamam.
İstersen anneciğine seslen.
Tamam, sesleneyim hemen. Anne! Bir gelir misin?
Anne demenin kıymetini bilin. Ne kadar enteresan seslendin.
Kesinlikle.
Böyle bir yerime dokundun ha.
Canım.
Wow, çok acayip. <laughs>
<laughs> Anne, hele ki çocuğun olduktan sonra anne daha bir anlaşılıyor.
Valla annenize bol bol seslenin. Anneciğim seni seviyorum falan deyin. Gerçekten şu anda hani annesinden çok uzak biri olarak çok acayip geldi <laughs> söylediğin şey bana.
Evet, varken anne. Evet. Bir de yok olduğu zaman, olmadığı zaman daha çok kıymetini biliyorsun.
Gerçekten öyle.
Evet.
Sonra keşke deseydim dersiniz, söyleyeyim.
Aynen öyle, doğrudur.
Diyorum ki kahve ısmarlayayım size. Ha?
Nasıl isterseniz.
Annen de ne güzel ya.
<laughs>
<laughs> Ben teşekkür
Ha? Vallahi
Çok teşekkür
ederim.
bak
ederiz.
Sağ olun.
gözlerinin güzelliğine bak.
Sizinkiler de öyle çok güzel
Sen de güzel, evet, çok
Buyurun siz
maşallah.
tatlısınız.
oturun. Senin bıdığın adı neydi?
Eyşan.
Eyşan gel bak, hamur var burada. Oyna onunla.
Yo, bayılır oynasın.
Neredesin? Bak ne güzel bir hamur bıraktım sana.
Al anneciğim bunu. Oynayabilirsin istediğin gibi. Ha, istediğin gibi şekil verebilirsin hamur.
Buradaki hamur gibi.
Evet, okuldaki hamur gibi istediğin gibi oynayabilirsin.
<laughs> Bunu da bilir.
Zaten hevesli o da. Beraber puding falan yapıyoruz evde.
Evet.
Şekerli mi seviyorsunuz?
Küçükken ben
Sade mi?
Şey, orta şekerli falan.
sade içerim.
Ben de sade içerim, hiç fark etmez.
Var mı efendim benle kahve içmek isteyen? Ben kıyamam. Çok güzel mesajlar alıyorum. Yani buyurun gelin, davet ediyorum sizi. E, ama hani o kadar çok bununla ilgili istek alıyorum ki hani yemek yapan geliyor. Bir sürü de ziyaretçimiz oluyor. Onları da asla geri çevirmiyorum. Hani onlarla da çay kahve içiyorum ama bayağı üzüldüğüm mesajlar oluyor, söyleyeyim.
Ay çok güzel olmuş.
Ama pişirsek.
Bunu pişirelim. Kim yiyecek ama bunu anne? Başka bir şeyler daha yap. Ondan sonra pişiririz. Bunları saklarız, tamam?
Ay tıpkı annesi bu kız ya.
Değil mi? Çok becerikli.
Çok benziyor.
Ne kadar hoşuna gidiyor.
En büyük şeyiymiş babasına benzetilmek. Hiç hoşlanmıyormuş. Anneye benzemek istiyormuş.
Aynen.
Zaten evet,
Sana benziyor. Saçlarımız aynı.
Evet, saçlarımız aynı. Bana benziyorsun.
bence de. Kim söylüyorsa yanılıyor yani. Babaya falan benzemiyorsun.
Hamurumuzu da dinlendirdik.
Şeker ne kadar çok yoğun mu olacak içinde?
Şeker böyle göz kararı dökeceğim. Burada unla nişastayı karıştırdık. Biraz un var, biraz nişasta var.
Aynen. Evet.
Bunları böyle şöyle karıştırdık.
Kaç yıllık evlisin sen?
Ben yedi yıllık evliyim. yedi yıl oldu.
Erken anne olmuşsun. Konuştuk, on dokuz yaşında anne olmuşsun.
Aynen öyle oldu.
Ama ne kadar güzel olmuş baksanıza. Bilmiş bir kızı var. He? He. <laughs>
Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Biraz nişasta, biraz un karışımı.
Nasıl evlendin eşinle?
Biz bir akrabanın vesilesiyle onun düğününde tanıştık. Çok kısa sürede de evlenmeye karar verdik.
Yarı görücü usulü olmuş.
Evlendik. <laughs> Aynen öyle oldu. Benim eşim beni daha önce başka bir akrabanın düğününde görmüş. Kuzenimle, kuzenimin arkadaşı eşim. Ee, aslında o düğünde eşime başka bir kızı ayarlamaya çalışıyorlarmış.
Eyvah eyvah. Bu düğünlerde de hep bu çöp çatanlık olur.
Evet. Ee, öyle.
Her düğünde yani bak görüyor musun Gülümser'in kızı nasıl serpilmiş <laughs> falan diye, değil mi? İlla ki olur yani. Evet.
Sonra e, kızı gösterdikleri kızı beğenmiyor eşim. E, beni gösteriyor. Diyor ki ben bunu istiyorum ya, ben bunu çok beğendim falan.
Oo.
Sonra e, kuzenim de diyor ki yok ya diyor, küçük diyor, olur mu diyor, olmaz.
Kaç yaş var aranızda?
beş yaş var.
O kadar değilmiş, iyiymiş yani.
Aynen. beş yaş fark var aramızda. E, yok diyor, ben bunu istiyorum falan. Sonra kuzenim evlenmeye karar verdi. Onun düğününde numaramı falan aldı.
İkinci düğünde <laughs> diyorsun.
İkinci düğünde aynen. İkinci düğünde biz tanıştık. Ee, üç ay sonra nişanlandık. Bir hafta sonra da evlendik.
Çok e, düğünler böyle tanışmalara vesile olmuştur bence. Yazmak isteyen varsa bu konuyla ilgili anısını Nursel'in Mutfagi küçük harfle birleşik kim düğünde nasıl tanıştı? Evliliğe dönüşen kaç kişi oldu? Bir yazın bakalım, bir eğlenelim, okuyalım onları. Şimdi
Boyutumuz tamam. Şöyle hafiften yuvarlağını sağlayalım.
tereyağı mı önce?
Evet, çok az tereyağı koyacağız. Böyle ufak tefek yırtıklar olursa da hiç problem değil. Çok az yeterli.
Ceviz.
Evet, ceviz koyacağız.
Şöyle al. Senin de söylediğin gibi geçen yaptığımız patatesli bir börek var. Çıtır, ona çok benziyor.
Evet, deli börekti ismi.
Hı hı. Deli börek miydi?
Patates. Deli börekti evet.
Yok.
Patates ve kıyma vardı içinde. Ama bu sefer biz bunu tatlı şekilde yapıyoruz ama kıvam olarak, çıtırlık olarak falan aynı olacak.
Şunu.
Şimdi Bu şekilde sarıyoruz hafif açarak.
Hmm.
Olayımız bu.
Hafif böyle gramofon olacak.
Evet, işte çok sıkı sıkı sarmayacağız zaten. Böyle biraz yayık yayık olacak.
Tamam.
Böyle tam burma gibi olmayacak kıvam olarak.
Tamam.
Bunları böyle göz kararı döküyoruz zaten. Hani ne kadar seviyorlarsa ona göre.
Hı hı.
Çok seven çok. Ben bol seviyorum.
Bol koyuyorsun bayağı.
<laughs> Aynen.
Şöyle bir sanki yarım çay bardağından fazla mı? Ha?
Aynen olabilir.
Değil mi?
Böyle iki avuç.
Evet.
Benim avucumla iki avuç. Ondan da üç kaşık böyle koyacağız.
Şeker. Şekerini bayağı bol koyuyorsun. Bu da yani adı üstünde tatlı aslında bu. Hani az koyun diyeceğim olmaz. Hani tatlı mı tuzlu mu belli olması lazım. Bu bir tatlı.
Şimdi saracağız böyle.
Şöyle dibinde iki üç kaşık tereyağı kaldı. Onun içine biraz tamam deyin bana.
Süt. Tamamdır.
İyi mi?
Yeter herhalde. Bilmiyorum da şey yaparsın.
Ne kadar süt istiyorsun hayatım?
Sine.
Ee, çok az. Sadece üstüne süreceğiz. Üstüne yetecek kadar.
Tamam. üç kaşık tereyağı erimiş halde. üç kaşık da süt var. En üstünde sos olacak. Bayağı e, beze aldı değil mi? sekiz mi aldı?
Evet. Ee, bayağı yaptık.
Ne, ne çıktıysa onu aldı. Ya sekiz ya dokuz bezemiz vardı. Buyur. Şimdi içinde, ya bu bir tatlı olduğu için ve bayağı bol şeker olduğu için bayağı şerbet yapsak anca o kadar şeker koyardık.
Evet.
Süt çok yakışacaktır.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Aynen öyle. Evet, üstüne birazcık şeker de ekleyeceğiz.
Toplamda şöyle bir üç su bardağı şeker gitti.
Bu kadar böyle. Üstüne de birazcık şöyle göz kararı.
Bunu şimdi çıkaracaksın sıcak sıcak şöyle yiyeceksin.
Bu kadar yeterli. Hazır.
Süper. Elinize sağlık. Nefis gözüküyor. Haydi bakalım. Kaç derece sever?
yüz seksen yüz doksan derecede pişene kadar üzerine bakacağız, pişireceğiz.
Tamam. Fanlı fansız.
Ee, fark etmez.
Fanlı olsun o zaman.
Ellerimi yıkayayım ben.
Yıkamadan hemen.